Sorunlarımız var. Yani siz de bu işin içindesiniz ve Türkiye'deki ender kişilerden birisiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, Türkiye'de şöyle algılanıyor lokantacılık. Yani otomobilci, tekstilci, inşaatçı veya da veya herhangi bir iş yapan birisi, ya bu işte sıkıntı var, kriz var, ne iş yaparsan yap ama e, lokantacılık, gıda işi yap bitmez diye bir algı var. E ben de diyorum ki o tip adamlara çok güzel, bunu sen biliyorsun.
Evet. Bir de algı şöyle oluyor esasında. Zannediliyor ki herkes lokantacılık yapabilir. Yani bu çok sıradan bir meslek gibi gözüküyor.
Evet. Ama e, dünyadaki net olarak söylüyorum bunu.
Halbuki değil tabii.
Zaten istatistikler de bunu veriyor. Dünyadaki en zor işlerden birisi.
Kesinlikle.
Yani üç tane dünyada en zor iş varsa bir tanesi kesinlikle lokanta ve restoran kafeciliktir.
Hizmet sektörü bir kere. Kesinlikle.
Şimdi böyle düşünüyor, ne iş yaparsan yap gıdaya gir ve hemen lokanta açıyor. Hemen restoran açıyor. Hemen kafe açıyor. Bir, kendi parasını batırıyor ve bundaki yüzde yetmişine yakını batıyor. Ortak değiştiriyor. Tabela, tabela aynı kalsa bile içindeki de yüzde yetmişi batıyor bir kere.
Aynen.
Bunu net söylüyorum. Yüzde yirmisi şöyle gidiyor. Yüzde onu da para kazanıyor. Şimdi herkesin gözü yüzde onda. Mesela çok basit bir şey söyleyeyim.
Aslında düşünürseniz yüzde on da çok minimize bir rakam yani.
E tabii net, yani net söylüyorum ben bunu.
Tabii.
Şimdi şöyle, yüz tane aileden kaç tanesi hafta içi alışveriş merkezindeki restoranta, lokantaya gidiyor ya da diğer lokanta? He, gene bak yüzde doksanı hafta sonu.
Tabii.
Hafta sonu gidiyor, bir bakıyor ya bütün her yer tıklım tıklım.
Ben de lokanta açayım diyor o zaman.
Zannediyor ki hafta içi her gün <laughs> hemen lokanta açıyor. Ve sonu maalesef ki hüsran oluyor.
Hüsran oluyor. Bir de tabii şöyle de bir şey var. Bu da bir gerçek. Ee, Türkiye'de dışarıda yemek yeme kültürü daha son yıllarda yeni yeni oluşan bir şey. Yani e, biz akşam yemeklerini genelde evde yemeye alışkın bir e, kültürüz.
Öyle bir kültürümüz var.
E, böyle bir gerçek var ortada.
Aile hepsi aynı masada olacak.
Bunun da değişmesi zaman içerisinde alıyor. Yani yurt dışındaki lokantalarla kıyaslarsanız orada tamamen bir yemek yeme, dışarıda yemek yeme kültürü olduğu için onların işi bizden daha kolay.
Daha kolay. Türkiye'de henüz daha e, bu çok e, uzun bir süreç ve Türkiye'de dediğim gibi arz, bu düşünce arz talep dengesini de bozuyor.
Yeni.
Yani siz kendiniz göz, bütün herkes gözlemlidir.
Tabii.
Daha önce kendi sokağında, kendi caddesinde, iş yerinde beş tane yiyecek içecekle uğraşan varsa bugün on beş tane oldu.
on beş tane.
Ama dengeyi bozdu. Denge bozuldu.
Kesinlikle.
E bir de tabii Türkiye'de bazı maliyetler çok yüksek dünyaya göre.
Belki belediyelerin de bunu belli bir şekilde belli bölgelerde sınırlandırması gerekiyor.
Şimdi bu bizim zaten dernek olarak böyle bir çalışmamız var.
Bu ruhsatı verirken.
Ticaret odasında da
Yani enflasyona dönüşmemesi lazım bu e, lokanta sayısının.
ya hem kendini öldürüyor hem o bir esnafı öldürüyor.
Tabii.
Yani ticaret odasında da
Tabii. Başka dükkan da açamıyor bu sefer insanlar. Yani başka iş kolları bitiyor.
tabii canım orada da bir çalışma yapmayı düşünüyoruz şimdi.
Herkes herkes lokantacı olmaya kalkışınca bu sefer.
E, oldu zaten. Yani şimdi şuradan yürüyün bakın göreceksiniz.
Evet mesela.
Yiyecek içecek sanki sadece bu iş yapanlar oldu. İşte ticaret odasında da tabii TÜRES olarak temsil ediyoruz.
Hı hı.
Orada da böyle bir çalışma yapmamız var. Ha, sonuç alabilir miyiz, alamaz mıyız yani e, serbest piyasada, ama bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Bir de artı e, dünyanın en pahalı etimiz de yani bizim ham maddemiz çok pahalı.
Doğru. Doğru. Ya gerçekten çok pahalı. Hem de bayağı mukayese ettiğiniz zaman çok ciddi bir e, özellikle ette fark var dünyada. Hele Amerika ile falan kıyaslarsanız.
Ya üç dört dolarlar biliyorsunuz dünyada, yani Türkiye'de on küsür dolarlara geldi.
Evet biliyorum. Evet, et fiyatı.
on iki, on üç, on beş dolarlara doğru gidiyor. Yani maliyet.
Şimdi tam da burada bir şey sormak istiyorum size. Çünkü bence çok önemli. Sizin bir kitabınız var, lokanta işletmeciliği diye.
Evet.
Ee, ve Türkiye'de genelde hep e, tercüme kitaplar e, okutulmuş ve başka ülkelerin standartlarına göre e, veri, rakamsal veriler verilmiş. Şimdi bu Türkiye'de bu da eksiklik. Şimdi siz üç dolarlık et alan bir ülkede yazılan bir lokanta işletmeciliği kitabıyla on dolarlık et alan bir ülkedeki lokanta işletmeciliği kitabı arasında çok ciddi farklar olması lazım.
Çok var.
Yani e, o yüzden bu kitabınız da ciddi e, önemli bir kitap. Türkiye'de yazılmış olması.
Ya bu tabii ki e, restoran işletmeci üzerinde yazılan Türkiye'deki ilk ve tek kitap. Yani bu sektörümüze faydalı olsun diye yazdık ve umduğumuzdan fazla ilgi gördü. Şu anda da gayet iyi satılıyor. Orada da biz bunları anlattık zaten. Yani orada diyelim ki bir iş yeri açmadan önce bütün sorunları hallediyorsun. Baca sorununu, ruhsat sorununu, yangın, itfaiye merdiveni vesaire, siz bunları biliyorsunuz.
Evet. Tabii.
Türkiye'de açtıktan sonra başlıyor adam buna.
Aynen.
Ve sonra ruhsat alamıyor. İtfaiyede sorun çıkıyor ve benim birçok arkadaşım yüz binlerce dolarlık işletmeyi kapatmak zorunda kalıyor.
Ben de çok e, meslek hayatımda buna şahit oldum. Yani bu ruhsat yüzünden e, birçok yerin yapılan milyonlarca dolarlık yatırımla e, kapısına kilit vurduğunu e, gördük.
Evet. Kilit vuruldu.
Çok acı işi tabii esasında.
E biz bunu mesela anlatıyoruz işte kitabımızda. Yani bir iş yeri açmadan önce ne yapılması gerekir? Yani mesela menü mühendisliği ile ilgili Türkiye'de bilgisi olan maalesef ki çok az.
Çok az vardır varsa da.
Yani bir menü mühendisliği ne olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Yani iş yeri açmadan önce, ya yer tespitinden bile önce ne satacağını belirleyeceksin. Ne yapacağım ben?
Kesinlikle.
E bunlarla ilgili çalışmalarımız var tabii e, ama e, sorunlarımız çok tabii restoran lokantacılığın. E, bununla ilgili çözüm için elimizden geleni yapıyoruz ve ileri, iyi de işler yaptığımıza inanıyoruz.
Ne güzel e, böyle bunun için uğraş vermeniz bile. Değerli izleyiciler, omletimizi ocakta bir on dakika kadar pişirdik. Şimdi fırına atacağım. Üzerine taze mozzarella peyniri koydum. Biraz maydanoz ilave edeceğim. Hem görüntüsü hem tadı güzel olacak umarım.
Biraz maydanoz ilavesinden sonra bunu da fırınlıyorum.
Lazım.
Siz e, Yeni Şafak Gazetesi'nde yemek yazıları da yazıyorsunuz zannedersem.
Evet.
E, ne yaz- genelde ne yazıyorsunuz?
Şimdi e, dönem dönem röportajlar yaptık.
Hı hı.
E, mesela kendi Türkiye çapındaki insanlarla ne yer ne içer, yemek, sadece yemekle ilgili. Mesela ben böyle bir tarz belirlemişim kendime. Yemek ve restoran işletmeciliği konusu haricinde hiçbir konuda ahkam tabiri caizse kesmiyorum ve bu konuda kendimi çok kafamı da yormuyorum.
Hı hı.
Yani bu konuya odaklanmışım ve bu konuyla ilgili röportajlarım da böyle. İşte diyelim Elif Şafak Hanım'la yaptık, Cüneyt Arkın'la yaptık, Masum Türker'le gibi Türkiye'nin bunlarla ilgili ne yerler, ne içerler, öğlen ne yerler, Türk mutfağı hakkında ne düşünüyorlar?
Önde gelen. Hı.
E, seçim zamanlarında Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylarıyla seçildiğinizde Türk mutfağı ile ilgili ne yapacaksınız? Röportajlar yapıyorum. Onları bir ara ara verdim.
Çok güzel.
Sonra e, mekan yazıları yazdım.
Hı hı.
Bu da Türkiye'de değişik bir şey. Hem kendim lokantacıyım ama ben oraya lokantacı kimliğimle gitmiyorum. Gazeteci kimliğimle gidiyorum.
Evet.
İşte geliyorum buraya, yiyorum, içiyorum. Buradaki olumlu, olumsuz şeyleri yazıyorum ve insanları <laughs> yedikten sonra insanları oraya yönlendiriyoruz.
Bakalım benim omletim hakkında ne yazacaksınız? <laughs>
Yani bir de zaman zaman işte Türk mutfağı ile ilgili yazılar yazıyoruz. Mesela geçen hafta şey yazmıştım, aşureyi.
Hmm.
Yemeklerin anası.
Hmm.
Yani yemeklerin anası aşureyi. Türk mutfağında unutulmuş ya da ya, yapılması gereken yemekleri ve kültürü anlatıyoruz. İşte kahve nasıl olur, kahve nasıl içilmesi gerekir gibi.
Çok güzel.
Aşure niye yapılır? İşte şimdi bu günlerde demir hindi şerbetini yazdım. O çıkacak.
E, hatta siz şimdi de, demin bir şerbeti e, satışlarınıza başlamışsınız.
Bu tür şeyleri yazıyorum.
Onu da e, internette gördüm.
Evet, demir hindi de yapın. Evet.
<laughs>
Ve bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ee, Türk insanı gerçekten e, hak eden şey değerini veriyor. Ben o konuda çok rahatım. Şimdi demir hindi şerbeti satışımız inanılmaz oldu. İnanın gazlı içecekler daha çok satıyoruz.
Gerçekten.
Evet.
Ne güzel. İşte bu unutulan lezzetlerin de tekrar gündemimize gelmesi
Hiç tatmamış insan ya duymuş demir hindi şerbeti ya da hiç duymamış. Bakın bizim ne kadar e, siz çok daha iyi biliyorsunuz.
çok hoş.
Yani şerbet çeşitlerimizin ne kadar muhteşem şurup, şerbet, komposto bu tür ama unutulmuş, bilmiyoruz.
Tabii tabii. Komposto kültürü tamamen unutuldu gibi bir şeyle yani.
Evet. Bakın ben size net söyleyeyim. Ben kendi dükkanımda veyahut da komposto ile hoşafın farkını bilen insan bile çok az kaldı, biliyor musunuz?
Bilmezler. Doğru doğru.
Soruyorum komposto ne, hoşaf ne, aynı şey.
Aynı şey derler.
Hayır, biri yaş meyve, biri kuru meyve.
Evet Ramazan Bey, omletimiz pişti.
Aa, mis gibi koktu.
Değerli izleyiciler, omleti göstermek istiyorum. Omlet gerçekten bir pizza ya da pasta gibi. Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi yemeğimiz oldukça gösterişli gözüküyor. Bakalım Ramazan Bey tadını da beğenecek mi?
Görüntü iyi. Görüntü iyi, not aldı. E, koku da iyi.
Sizin gibi deneyimli bir lokantacıdan
Evet, gayet güzel.
Çok teşekkür ederim. Ben de tadına bakayım.
Gerçekten güzel ve hem yapımı çok zor olmamakla beraber çok kolay.
Çok zor değil. Aynı, aynen öyle.
Ama ana öğün ve hatta akşamları da evet.
Ciddi do, do, akşam yemeğinde bile yenilebilir rahatlıkla iyi bir salatayla. Evet değerli izleyiciler, biz yemeğimizin tadına bakarken sizden küçük bir ara istiyoruz. Şimdi reklamlar. Ramazan Bey, siz de yapabilirsiniz bunu evde. Eşinize söylemenize gerek yok vallahi.
Vallahi ama ben çok kabiliyetim yok da bizim hanım iyi yemek yapıyor. O da söylüyor. Ben kolaycılık kolaycıyım. <laughs> Ben ona tarifleri veriyorum, o yapıyor.
Peki o zaman.
Ama çok güzel, harika bir yemek.
Siz de evinizde mutlaka deneyin. Güzel sonuçlar alacaksınız. Evet, e, biz Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bugün bizi kırmadı geldi e, davetimize.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet değerli izleyiciler, veda vakti geldi. Haftaya yine birbirinden değerli konuklar ve birbirinden seçme lezzetlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.